Herkese merhaba. Bugün bu elimde görmüş olduğunuz sepetten yapacağız. Bu sepeti yapabilmek için gerekli olan kiti açıklamalar kısmındaki linke tıklayarak alabilirsiniz. Bu satın aldığınız kitten çıkanlar da önümde şu an. Bu kitin içinden öncelikle bir iğne çıkıyor. Ve göstermiş olduğum boyuttaki, yani yirmi sekiz otuz santim çapında bir sepeti oluşturabilmek için gerekli uzunluktaki urgan halat ve aynı şekilde sepeti dikmek için gerekli uzunluktaki kağıt ip bulunuyor kitin içinde. İlk olarak kağıt ipten iki metre kadar koparıyorum ve bunu iğneme geçiriyorum. Sepetin başlangıcı için halatın bir ucundan alıp bir halka yapıyorum. Halkanın uç tarafı altta kalacak, düzgün tarafı da üstte kalacak şekilde ilerleyeceğiz. İşimi kolaylaştırmak amacıyla iğneye geçirdiğim ipten uzun olan tarafını alarak halkanın arka tarafından bir düğüm atıyorum. İkili bir düğüm atıyorum ki daha sıkı tutsun diye. Kalan ucu da bir sonraki sırada halatla beraber yürüterek saklayacağız. O yüzden kesmemize gerek yok şu an. Halkayı biraz çekiştirerek küçültüyorum. Bütün dikişimizi sürekli saat yönünde ilerleyerek yapacağız. İlk attığım düğümün hemen sağına gelecek şekilde ikinci düğümü ve sonraki düğümleri de aynı şekilde devam edeceğim. İğnemi dışarıdan halkanın içine doğru atıyorum. Arkadan tutup çekiyorum. İp halkaya tam olarak oturmadan hemen önce oluşan boşluktan ipi tekrar geçirerek halkanın dış kısmında bir düğüm oluşturuyorum. Bu düğümler bir sonraki sırada bana yardımcı olacaklar. İlk üç dört düğümü hem arkada kalan halatın kısa ucunu hem de asıl halkayı içine alacak şekilde tamamlıyorum. Halkayı saran iplerin oldukça sıkı, arasında boşluk bırakmayacak şekilde olmasına dikkat ediyorum.
Sonrasında tüm düğümleri sadece asıl halkayı saracak şekilde yaparak aynı şekilde devam ediyorum. En önemli şeylerden biri iğneyi hep üstten getirerek dikmek, alttan geçirmemek. Buna mutlaka dikkat edelim yaparken. altı yedi kere doladıktan sonra halatı halkadan ve uzun ucundan tutup çekerek küçültüyorum. Tüm gücümle çekiştiriyorum ki ortasındaki boşluğu minimuma indirebileyim. Aynı şekilde dikmeye devam ediyorum. Bu dikişleri biraz daha hızlı yapmak için iğneyi halkanın içinden çıkarırken üstte oluşan boşluktan da geçiriyorum ve tek hamlede düğümü oluşturmuş oluyorum. Halka üzerinde boşluk kalmaması için iplerin birbirine olabildiğince sıkı şekilde olmasına dikkat ediyorum. İlk sırayı tamamladıktan sonra ikinci sıraya başlayacağım. Öncelikle altta giden halatı daha rahat saklamak için üç dört defa kağıt ipi halata doluyorum. Alttaki sırada yapmış olduğumuz düğümlere batıyorum. Sonrasında da bir kez halatı dolayıp bir kez alttaki düğüme batarak devam ediyorum. Alt sıradaki gibi halkanın etrafında düğüm oluşturmuyoruz bu sefer. Sadece doluyoruz. Alttaki düğümlerin bazılarına ba-, iki kere batmak gerekebilir. Halatın görünmesini engellemek için ne kadar sık batılması gerekiyorsa o kadar sık batarak teva-, devam ediyoruz. Halatın üstündeki ipin kaymasını önlemek için parmağımla sıkıştırana kadar tutuyorum. Sonrasında da elimle düzeltiyorum.
Bir kez sadece dolayıp bir kez de alttaki düğümden geçerek devam ediyorum. Ara ara elimle diktiğim kısmı ellerimin arasına alarak düzeltmeye çalışıyorum. Bütün sepeti yaparken elimden geldiğince düz şekilde ilerlemeye çalışıyorum. Alt sırada düğüm kalmadığında, dolayısıyla ikinci sırada tamamlandıktan sonra asıl modele başlıyoruz. Bu bitmiş sepette görmüş olduğunuz orta kısmı tamamladık. Şimdi rüzgar gülü efektini veren asıl V'li kısma geçiyoruz. Bunun için en son sardığımız yerin yaklaşık yarım santim ilerisinden kağıt ipi geçirerek ilk dikişi yapıyorum. Elimle ipi düzeltiyorum. Aynı yere ikinci kere batıyorum. Bu şekilde bir V elde ediyorum. Yine yarım santim kadar ileriden tekrar batarak bir önceki yaptığımı tekrarlıyorum. Aynı şekilde dikmeye devam ediyorum.
Bu arada ipim bitiyor. İpim bittiğinde de iğneyi ipten çıkartıyorum ve ipi çekerek olabildiğince sıkıyorum. Yine iki metre kadar ip kopararak iğneme geçiriyorum. Sepetin arka tarafından yeni ipi uzun ucundan eski ipe ikili düğümle sıkıca ve sepete olabildiğince yakın olacak şekilde bağlıyorum. Aynı şekilde dikmeye kaldığım yerden devam ediyorum. Tüm sırayı bu şekilde aralarında yarımşar santimetre olacak şekilde aynı yere iki kere batarak V'ler oluşturarak tamamlıyorum. Sonraki sıraya geldiğimizde iğnemi urganın bu görünen kıvrımların arasından geçirerek dikişe devam edeceğim. İğnemi V'nin sağdaki kolunun hemen solundan halattan geçirerek dikişe başlıyorum. Aynı yere yine iki kere batarak dikiyorum. Elimle sepeti düzelttikten sonra bir sonraki V'ye geçiyorum. Bundan sonra tüm sepeti bu şekilde dikerek devam edeceğiz. Bu modeldeki en önemli şey sık sık elimizle düzelterek derinleşmesini önlemek. Çünkü bu model derinleşmeye çok müsait. Sürekli dümdüz olacak şekilde ilerletmeye çalışmalıyız. Buna rağmen büyüdükçe derinleşmeye başlayacaktır.
Sepet büyüdükçe V'lerin arası bazı yerlerde çok fazla açılmaya başlayacak. Burada gördüğünüz gibi büyük bir açıklık var. Bunun için normalde atladığımız ortadaki dikişe bir tane daha V ekliyorum. Sonrasında normal şekilde ilerliyorum. Bu eklemeleri yalnızca açıklığın çok fazla arttığı yerlerde yapıyorum. Her seferinde eklemiyorum. Daha önce de dediğim gibi sürekli düz ilerlemeye çalışsam da sepet büyüdükçe derinleşti. Ben yine aynı şekilde olabildiğince derinleşmesini önleyecek şekilde ilerletmeye devam ediyorum.
Artık sepetin sonuna geldiğimizde halatın en uç kısmına gelene kadar aynı modelle dikmeye devam ediyoruz. Halatın ucundaki dağılmaması için yapıştırılan bandı da uca geldiğimizde çıkartıyoruz. En uç kısmında da alttaki halata batarak halatın ucunu sıkıca dikiyoruz. Halatın ucuna kadar diktikten sonra ters çeviriyoruz. Halatın uç kısmına en yakın dikişten iğneyi geçirerek arkada bir düğüm oluşturuyoruz. İpin ucunu gizlemek amacıyla da yakındaki dikişlerin arasından geçirerek kesiyoruz.
Arkada görünen tüm fazla ipleri de keserek temizliyoruz. Eğer sepetinizi masa veya sehpa üzerinde kullanacaksanız şu an tamamlanmış oluyor. Eğer duvara asmak istiyorsanız bunun için de bir askı oluşturmamız gerekiyor. Bunun için duvarda nasıl durmasını istediğimize karar vermemiz gerekiyor. Ben beğendiğim açıyı seçtim ve nereden askı yapacağıma da karar verip o noktaya parmağımı koydum. Bu şekilde tutarak sepetin arkasını çeviriyoruz. Buradan iğneyi batırıp ön taraftan çıkarıyoruz ve dikişin hemen diğer tarafından tekrar batırarak arka tarafa geçiyoruz. Bu ipi olduğu yerde ikili düğümle sıkıca bağlıyoruz. Aynı şeyi arada beş altı santim boşluk bırakarak tekrarlıyorum. Askının boyunu ayarlayıp bu dikişi de sıkıca bağlıyorum. Bu aşamada çekerken benim ipim koptu ama hiç sıkıntı değil, zaten sağlam olmuştu. Fazla ipleri yine makasla kesiyorum ve duvara askı aparatım da tamamlanmış oluyor. Elinizde son düzeltmeleri de yaparak yerine asabilirsiniz. Zevkle sergileyebileceğiniz el emeği Afrikan sepetinizi bu şekilde yapabilirsiniz. Bu kite ve daha farklı modellere, daha farklı kitlere açıklamalar kısmındaki linke tıklayarak ulaşabilir ve sipariş edebilirsiniz. Elinize sağlık ve çok teşekkürler. Videoyu beğenip yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Bir başka kit yapım videosunda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.